Ne yapıyorsunuz?
Bebekle oyun oynuyoruz.
Bebekle oynamaktan canınız sıkılmadı mı artık ya?
Evet, sıkıldı.
Gelin biraz saklambaç oynayalım.
Evet, evet.
Bebeğiniz de oynasın mı bizimle?
Evet, istiyorum. Aha, tamam. Getirelim onu.
Evet hadi bakalım. İlk ebe kim olacak?
Ben.
Hadi bakalım.
Ben olayım, ben çok iyi saklanırım.
Tamam, ebe benim o zaman. Hadi bakalım saklan. Hadi bakalım, ben gözümü kapattım. Bir, iki, üç, sekiz, dokuz, on.
İki.
Hmm, bakalım neredeler mi? Meryem Sura'yı buldum.
Sobe, sobe, sobe.
Be sobe. Eymen de neredeymiş? Yoksa nerede? Hadi bakalım.
Kaletti.
Eymen buldum seni. Ebe sobe, ebe sobe.
Ya tamam, sobe
Şimdi, aa bebek nerede?
Ben buldum. Ben buldum.
Aa bebek de arabanın içindeymiş.
No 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 no. Bir şeylerle oynamış. Arabanın ayarlarını bozdu galiba. Ben çalıştırayım şunu. Aa, arabanın ayarlarını bozmuş.
Aa olamaz.
Yaramaz bebek. Şimdi ebe benim. Hadi saklan. Saklan böyle.
Hadi bakalım.
Ay, saklan saklan. Ben sayayım.
Hadi bakalım say Eymen, Meryem Sura'yı bul bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hadi bakalım Eymen.
Evet, evet, evet.
Hayır, ebelendim Meryem Sura'cığım. Şimdi ebe sensin.
Aa, bebeği de buldum.
Ha, evet bebek saklanmamış ki.
<laughs> Orada yatıyor boş boş.
Evet hadi bakalım sıra Meryem Sura'da.
Evet. Ben bu sefer iyi bir yere saklanacağım. Ama benim...
Hadi Meryem Sura'cığım. Hadi. Hadi bakalım. Eymen'i bulma zamanı.
Aha, sayamadım.
Hadi koş. Ama sen hiç saymadın.
Ne oldu?
Ama sen hiç saymadın Meryem Sura. Mızıkçılık yapma.
Seni buldum. Mızıkçı.
Mızıkçı, mızıkçı, mızıkçı.
Sobe sobe.
Hadi Eymen. Mızıkçı Meryem, mızıkçı Meryem, mızıkçı Meryem.
Mızıkçı, mızıkçı. Meryem. Meryem. Mızıkçı Meryem. Bye bye.
Bay bay.